Herkese merhabalar, ben doktor Muhammed Talha Sadık. Bugün sizlere gözlük ya da kontakt lens kullanmak istemeyen hastalarımızda tedavi seçenekleriyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Burada on sekiz ila kırk beş yaş arasında olup gözlük kullanmayan hastalara önerdiğimiz işlem lazer işlemi genellikle. Burada LASİK ya da P R K yöntemini yapabiliyoruz. kırk beş yaş üzerinde olup hem uzakta hem yakında problem yaşayan ve gözlük kullanmak istemeyen hastalarımızda da akıllı mercek ameliyatı dediğimiz TRIFOKAL lens ya da EDOF lens göz içi implantasyon tedavisini öneriyoruz. Bunun haricinde ise yine on sekiz ila kırk beş yaş arasında olup lazere uygun olmayan hastalara uyguladığımız işlem de FAKIK IOL işlemi. FAKIK IOL dediğimiz işlem hastanın kendi merceğini koruyup üzerine bir tane daha mercek koyduğumuz işlem. Burada yine göz içerisinde bir mercek konuluyor fakat hastanın merceği kesinlikle ellenmiyor. Burada özellikle on numaranın üzerinde işte yüksek miyop ya da yüksek astigmat ya da yüksek hipermetrop olan hastalarda başarıyla uygulayabiliyoruz. Bazı hastalarda ise numarası çok yüksek olmasa bile kornea yapısı itibariyle lazere uygun olmayabiliyorlar. Bu tür durumlarda ise yine biz FAKIK IOL'ü bir seçenek olarak hastamıza sunuyoruz. Buradaki optik kalite, görüntü kalitesi, kontrast duyarlılık vesaire gözlük ya da kontakt lens kullanımına göre daha kaliteli oluyor hastalarda. Bu sebepten dolayı eğer lazere uygun değilse hastamız bu seçenekle beraber yine hayatlarına gözlüksüz bir şekilde devam etme imkanı sunuyoruz. Teşekkür ederim.